Hazreti Ali radıyallahu anh takvayı şöyle tarif etmiş. Buyurmuş ki, et-takva takva el havfu minel celil, yüce olan Allah'tan korkmak. Vel amelü bit tenzil, indirilen Kur'an ile amel etmek. Ve rıza bil kalil, aza kanaat etmek, aza razı olmak. Vel isti'dadu li yevmir rahil, ahiret gününe hazırlıklı olmaktır. Allah'tan korkmak, Kur'an ile amel etmek, Allah'ın verdiklerine kanaat etmek, bir de ahirete hazırlıklı olmak. Bir insan Allah'tan korkmalı mı? Buradaki korku sadece bir ceza alacağı korkusu gibi olan korku değildir. Allah'tan korkmak demek, Allah'ın büyüklüğünü hatırlayıp Allah'ın gazabına vesile olacak şeylerden uzak durmak demektir. Rabbim beni yoktan var etti. Beni bu hale getiren Rabbimdir. Yediren Rabbim, içiren Rabbim, gözümü veren Rabbim, kulağımı veren Rabbim. Kuruş para ödemeden Allah bize göz vermiş. Allah muhafaza, insan bir göz rahatsızlığı geçiriyor. Para harcıyor, harcıyor, harcıyor. Yine de göremiyor. Halbuki adam ne kadar imkanı varsa verecek ama yine göremeyebiliyor. Geçen bir abimiz beni aradı. Hocam diyor, abim hasta diyor. Şimdiye kadar bir milyon harcadım diyor. bir milyon harcadım ama yine de tam halledemedik ama ufaktan düzelmeye başladı diyor. Bakın bir milyon. Bu adamın bir değil beş milyon olsa verir mi vermez mi? Verir. Biz gözümüz için kaç para ödedik? Ya aklımız var bakın, bir akıl. Bugün akıl sağlığını kaybedeni tedavi edebiliyorlar mı? Külliyen kaybedenden bahsediyoruz. Yani psikoloji bozuk olanlardan bahsetmiyorum. Ne kadar para ödesen akıl yerine geliyor mu? Ya akıldan daha büyük nimet mi var ya? Elhamdülillah. Hocam derdi, hoşuma giderdi çok. Derdi ki, aklın olursa dünyayı idare edersin. Aklın olmasa dünya bir araya gelsin seni idare edemezsin. Nefes alıyoruz elhamdülillah. Allah bize bir burun vermiş. Neyi koklasak dünyada ne kadar koku varsa belki de binlerce hemen hissediyoruz onun kokusunu. Ama başka bir şeyle olmuyor. Ağzımıza koyuyoruz, yemeği yiyoruz, tadını alıyoruz. Ağzımız bir değil mi deri falan et var. Aynısını elimizde var. Ne hissedemiyoruz? Yani Rabbimiz bize çok şey vermiş ya. Ha, bu kadar Rabbimizin ikramı var, ihsanı var. Ben Rabbime karşı, bu kadar iyiliğine karşı nankör olamam. Aman ben bu işi yapmayayım. Rabbimin bana ikramına nankörlük etmiş olurum. Korkusuyla, endişesiyle hareket etmek. İşte korku bu, Allah'tan korku. Yoksa aman işte eskiden bize diyorlardı, cahillik biraz tabii. Allah seni yakar ha falan. Allah kullarını yakmak için yaratmamış. Cennetine koysun diye yaratmış. Ve bunun için de her türlü merhametini ortaya koymuş. Adam yetmiş sene gavur olarak yaşıyor. Allah'ın bütün emirlerini çiğniyor, çiğniyor. Ölmeden biraz önce ya Rabbi diyor, ne olur beni affet ben geldim diyor. Tamam kulum diyor. Bitti. Geriyle alakalı hiçbir şey yok. Hiçbir sual yok.
Bir savaşta birisi geldi Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına. Ya Resulallah, eraeyte in kutiltü fe eyne ene. Ya Resulallah, ben şimdi iman edeceğim. Kararımı verdim. Mümin olacağım ve sizin safınıza geçeceğim. Ama sizin safınıza geçtikten sonra öldürülme durumum var. Öldürülürsem durumum nedir? Ente fil cennet. Efendimiz buyuruyor ki direkt cennettesin. Adam geçti Efendimiz Aleyhisselam'ın safına, mümin oldu, savaşmaya başladı. Biraz sonra bir vakit namaz kılmadan, Allah namına hiçbir şey yapmadan öldü adam. Böyle bir merhametli Rabbimiz var. Rabbimizi memnun etmenin derdinde olalım. Biraz nankörlüğümüzden vazgeçelim.